Merhaba sayfa dostlarım. Ee, ben iki gündür aldığım bu kaneviçelerin önceleri e, parça parça yaptığım zaman yıkayıp temizleyip işlerini yapıyordum. Fakat bu ara fazlaca aldım ve artık e, havalar da güzelleşti. Çok seri bir şekilde işlerimi yapacağım için toplu olarak yıkadım bir kısmını. E, güzelce kurudular. Ütülerini yaptım, kesimlerini yaptım. Arkalarını tel aladım bazılarının ve e, serdim. Bir müddet izledim. E, çok güzeller, çok ciciler ve size de bunu göstermek için bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Çünkü çok güzel emekler. E, ilmek ilmek dokunmuş. Kim bilir kimin elinde ne mutluluk, ne heyecanla, ne özlemle, ne sevinçle yapıldı. Ben bir kanaviçe tutkunu olarak sizlerin de biliyorum ki çoğunuzun benim gibi seviyorsunuz. O yüzden bu videoyu naçizane sizin için çektim. İnşallah beğenirsiniz. Her birine yakından girmeye çalışacağım. Bunlar favorili e, desenimden bir tanesi üç elli dokuz görümce diye. Diğerlerine sırayla gidelim inşallah. Görüşürüz. Yine gelin tacımız. Yıkandı mı o sandıkta bekleyen ürünler kar gibi oldular. Pırıl pırıl, tertemiz. Evet, favori ürünlerimin başta geleni Maraş gülü. Bu sadece aldığım takımın bir kısmı. Ee, bende geniş bir takım var. Bu da yine kızım için yapılacak olanlardan bir tanesi. Yine şöyle gördüğünüz gibi patiskaları bile tertemiz oldu. Yine bu da başka bir Maraş gülü. Bu da benim rahmetli anneciğimden kendinin genç kızlık zamanında işlediği eskilerin bildiğiniz o kalın iplerden, sekiz numara dediğimiz iplerden dolgulu bir nakış. Bunu özel olarak kendim için hazırlayacağım. Annemi yad etmek adına. Bu arada bütün vefat etmişlerimizin mekanları cennet olsun inşallah.
Böyle bir pastel renklerde asma yaprağı, biliyorsunuz berekettir üzüm ve asma sembolü. Yine böyle karanfil, iki desen, birisinde sadece küçük bir detay, sarı bir tomurcuk var. Yine asma yaprağımız. Bunu çekmiştim size daha önce. Sırasını bekliyor. Çok güzel şeyler olsun diye çok fazla aceleye getirmiyorum. Dikmiş olmak için de dikmek istemiyorum. Kafamda tasarladıklarım bir bir sıraya konulacak inşallah. Tabii ki sizin istediğiniz, tercih ettiğiniz şeylere göre de yönleneceğim. Ee, bunun da ucuna dantelini o kadar güzel muntazam dikmişler ki kesmedim. Böyle bir yastık ucunda da değerlendirebilirim. Hatta e, kumaşı arka yüzüne monte etmişler. Önde olur genelde kaneviçelerin, öne çevirirler. Bu arka ucunda olduğu için muntazam olduğundan dolayı böyle danteli de çok güzel. Belki böyle de kullanabilirim. Yine burada kestiğim cicilerim var. Ve bir kısmı da yıkandı. Tekrar kesimi bekliyorlar. Şöyle size şöyle uzaktan da göstereyim. O kadar güzeller ki. Bugün sabahtan beri bunları hem ütüledim hem ayarladım. Hem bir taraftan da seviyorum. Gerçekten kanaviçe tutkunu olanlar için bambaşka bir şey. Kısa zamanda inşallah bir bir güzel tasarımlar ortaya çıkacak ve bunlar değerlenecek. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.